Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bisiklet vlog 2 çekiyoruz.
Yeni 2 çekiyoruz.
Arkadaşlar bugün şöyle kameradan geçtim, böyle telefon tutacağımı daha güzel. Telefonum Ultra HD kaydediyor. Maksimum 10 dakika. 3000'e bilmem kaç pozisyonlu. Kameram aşırı kötü çekiyordu biliyorum. O da en fazla 10 dakika çekiyordu. <coughs> Bu arada dünkü video biraz geç geldi. Bunu da biliyorum. Çok özür dilerim sizlerden. 6-7 gibi attım. Bu videoyu ama 6'da rahat atacağım YouTube'a. Arkadaşlar bu arada videoya başlamadan önce sizden bir şey isteyeceğiz. Aşağıdan kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz de dislike atın lütfen. Bizim için beğenileriniz çok önemli. Ve bu arada Berat'ın Dünyası kanalını herkesle paylaşıp bizi 2000
Abone olun ve like atmayı unutmayın.
evet bize abone olup like atmayı unutmayın. Ve kanalımızı paylaşabildiğiniz kadar kişiyle paylaşın. Daha yeni başladık ama proyuz. Çünkü benim daha önceden yine bir YouTube girişimim vardı. Fakat birkaç kişi yüzünden kanalım banlandı. O yüzden çok üzgünüm. Şimdi arkadaşlar size şöyle gezelim. Arkadaşlar bu arada ben artık Pirana aksiyon kamerasını kullanmayacağım. Çünkü arkadaşlar Pirana aksiyon kamerası 1080p çekiyor. 2017 gibi çekiyor kamera. Aşırı kötü. Artık o yüzden onu kullanmayacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle dünkü gibi yine parka gelelim. Ve aradaki farkı lütfen ama lütfen görün. Bakın arkadaşlar. Bizim şöyle telefonda şöyle oluyor. Kamera aşırı iyi, profesyonel ama onda aşırı kötü görüntüler. Mesela dün bu çimenler böyle değildi dün biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şurada biraz çamur var. Çamurdan geçtik. Ben yaptım tabii. Video öncesi sizin için hazırlık yaptık burada. Su filan döktük. Şimdi arkadaşlar yeniden söylüyorum. Bakın biz buraya yeni başladık YouTube'a. Beğenip abone olmayı lütfen unutmayın.
Arkadaşlar bu videoya 5000 like gelirse bisikletimizi yıkadık çekeceğiz.
<coughs> Evet arkadaşlar doğru. Bisikletimizi yıkadık videosu çekeceğiz. Eğer 5000 değil biraz çok fazla, daha yeni başladık. 30 like gelirse bisikletimizi yıkadık videosu çekeceğiz. Doğru duydunuz. Ve arkadaşlar dünkü video tam tamına 8 dakika 53 saniyede, bugünkü video 9,5 dakika civarı olacak. Çünkü telefonumla gayet iyi videolar çekeceğim. Ama maksimum 10 dakika. <coughs> <coughs> Kusura bakmayın bu arada arkadaşlar. Biraz hastayım. Arkadaşlar evet. 30 biraz fazla. Eğer bu videoya 20 like gelirse sizinle beraber bisikletlerimizi yıkadık videosu çekeceğiz. Kardeşimle beraber. Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim. Bizim bisikletlerimiz burada bir sürü var. Sitedeki neredeyse tüm bisikletleri biz aldık. Ama kullanmıyoruz. Çünkü kardeşimle biz Salkan Elektro kullanmayı çok ama çok seviyoruz. Mesela bunların bakıma çok ihtiyacı var. Şöyle göstereyim. Aşırı ihtiyacı var bakıma. Zaten ikisi de benim. Kardeşimle beraber yeni bisikletlerimiz olan aynı bisiklet olan Salkan Elektro. Bu arada gelin arkadaşlar size şöyle bir yandan çekimini gösterelim. Şöyle güzel bir yere gidelim. Hemen. Şöyle arkadaşlar biraz hızlanayım isterseniz. Zaten bu aksiyon kamerası gibi değil. Hızlanınca ses kötüleşmiyor. Hemen şöyle size bisikletlerimizi şey resmini göstereyim. Arkadaşlar eğer buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar şöyle. Bıttırı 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 bıttı bıttırı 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 bıt. Böyle arkadaşlar. Burada bizim top sahamız.
Orada ben çok iyi kalecilik yapmıştım.
Evet arkadaşlar. Beton olmasına rağmen çocuk uçuyor.
Ama artık uçamıyorum.
<laughs>
Şimdi sadece uçuyorum. Ama burada da
Evet arkadaşlar yeniden söylüyorum. Biraz hastayım, kusuruma bakmayın. Yani sizin için inşallah bir sıkıntı yoktur. Çok öksürüyorum. <laughs> Yorumlara amin yazmayı unutmayın. Yani arkadaşlar yorumlara lütfen amin yazın. Bana da bol bol dua edin ki hızlı iyileşeyim ve daha çok video gelsin. Mesela günde 2 video çekmeye başlayacağım. Eğer siz benim böyle içeriklerimi beğenirseniz ben böyle dünya kadar videolar atmaya başlayacağım. Ve beni takip ederseniz takipçim de artacak ve gittikçe ileri seviyeye geleceğim. Bu arada arkadaşlar eğer çok beğenilirse ben yakında işte şey yapacağım. Şöyle bisikletlerinizi yorumluyorum değil mi Miraç? Bisikletlerinizi yorumluyorum videosu çekeceğiz. Size bisikletlerinize 10 üzerinden puanlar vereceğiz.
Ve yeniden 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 söylüyorum. Arkadaşlar eğer videoya 25 ya da 20 like gelirse bisikletlerimizi yıkadık videosu çekeceğiz. Bisikletlerimizi sizinle beraber yıkayacağız. Lütfen bunu için beğenip abone olmayı unutmayın. Tam gaz devam. Arkadaşlar şu anda 6,5 dakikaya geldik. Videomuz 3 dakika sonra son bulacak. Ve kapanış yapacağım 9. dakikadan itibaren. Şimdi o yüzden şimdi arkadaşlar sizle bir konuşma yapacağım. O yüzden buradan dönüyorum. Kardeşimle beraber lütfen bu konuşmayı cidden çok ciddiye alın. Çünkü bazı insanlar yüzünden benim böyle tüm kanallarımı buldular. Ve benim böyle kanallarımı banladılar. Yani YouTube'u banlattılar. Kötü yorum yaparak, şikayet ederek. <coughs>
Eski hesabını hatırlamıyor olabilirsiniz.
Arkadaşlar ben videolarımda hiçbir şekilde kötü bir şeye yer vermemekteyim. Hiçbir şekilde kötü bir şeye yer vermemekteyim. Güzel güzel videolar çekmekteyim. Hiçbir şekilde kötü ses kullanmamaktayım. Fakat beni böyle şikayet edip şey yapıyor. Mesela arkadaşlar benim Instagram hesaplarımdan birini banladılar. Tabii ki yeni Instagram hesabı açtım. Yeni Instagram hesabımın da adını söyleyeceğim. Arkadaşlar Mehmet Edit 78. Bu hesap şu anda 530 takipçi. <coughs> 530 takipçilik bir hesabımız var. O yüzden arkadaşlar siz de benim Mehmet Edit 78 olarak Instagram'dan takip edebilirsiniz. Aynı şekilde Facebook'ta kullanıyorum. Ve arkadaşlar yine dediğim gibi lütfen bana mesela Instagram'da yeni hesabımda bir tane değil 3 tane videomun şarkısını kaldırdılar. Beni böyle kötü yorum yaparak. 530 takipçi olayım. Ben de böyle destek vererek arkadaşlar onlara böyle sapasağlam bir günlerini gösterelim lütfen. Bana destek yapmayı unutmayın lütfen lütfen lütfen. Bana lütfen destek verin. Onlara günlerini böyle gösterin. Beni lütfen takip edin. Onlara gününü gösterin, beni banlayamasınlar. Mesela Instagram'da banlayamıyorlar. Ve arkadaşlar 8,5. dakikadayız. Şimdi arkadaşlar biraz sallanalım istiyorsanız. Şöyle. Size de güzel bir görüntü çıkar belki. Sallanırken salkanlar böyle peş peşe. <coughs> <coughs> Arkadaşlar burada ben yakında böyle küçük küçük çekilişler yapmaya başlayacağım. Mesela size böyle oyuncaklar hediye edeceğim. İşte aksesuarlar hediye edeceğim. Bisiklet aksesuarı. Mesela bilgisayar aksesuarı hediye edeceğim ileride. Mesela bisiklet balatası istiyorsanız onu vereceğim. Ama bu tabii ki beni takip ederseniz ileride olacak. Şimdi arkadaşlar kapanışa geliyoruz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Ve lütfen yorumlarınızı atın. Yorumlarınız ve beğenileriniz bizim için çok önem taşımakta. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Kendinize dikkat edin. Gülmeyi sakın ama sakın unutmayın. Bay bay.